Filmi bu kadar heyecanlı, hiçbir dizi bu kadar gizemli olmadı. Gördüklerinize inanamayacaksınız. Ben gördüm. Hala inanmış değilim. Birlikte seyredeceğiz ve birlikte inanmayacağız. Yeni bir fenomen başlıyor. Star'da.
Türkiye'nin yeni televizyon fenomeniyle tanışmaya hazır olun. Dünyanın en ünlü mentalisti Uri Geller veliahtını arıyor. Ünlü konukların tanıklığında, ünlü yönetmen Sinan Çetin'in sunumuyla sıra dışı yeteneklere sahip 10 yarışmacı. Canlı performans ve ikinci bir şans yok. Her şeye siz karar vereceksiniz. Tüm dünyada olay yaratan fenomen, Türkiye'nin televizyon fenomeni olmaya gidiyor. Hayretler içinde kalacaksınız.